Elhamdülillahi thumme elhamdülillah. Elhamdülillahi ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men valah. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Allahu Teala Ali-İmrân suresinin doksan yedinci ayetinde şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ اِلَيْهِ سَب۪يلًا. Gücü yeten bir kimsenin beyte, yani Kabe'ye hac etmesi Allah'ın hakkıdır. Yani Allah'ın farz kıldığı bir ameldir. Evet değerli Müslümanlar, bizim dinimizde en büyük ibadetlerden bir tanesi hacca gitmektir. Hacca gitmek değerli Müslümanlar, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın doğduğu memlekete gitmek demektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı memlekette gitmek demektir. Peygamber Efendimizin vefat ettiği memlekete gitmek demektir. Peygamber Efendimizin doğduğu evi ziyaret etmek demektir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahiy geldiği yeri ziyaret etmek demektir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek kabri saadeti ziyaret etmek demektir. Yani hem farz olan bir ameli yerine getirmek demektir, hem de o mukaddes, o mübarek topraklara gitmek demektir. Hacca gitmenin öyle bir özelliği vardır ki namazda, oruçta ve zekatta bulunmamaktadır. Namaz hacdan daha faziletli olduğu halde Allahu Teala hacca vermiş olduğu bu özelliği namaza vermiş değildir. Oruca vermiş değildir. Zekata vermiş değildir. Nedir bu özellik değerli Müslümanlar?
Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle der. Men hacce felem yerfus ve lem yefsuk raca'a min zunubihi keyevme veledetu ummuh. Her kim hacca gider, büyük günah işlemeden ve cinsel ilişkiye girmeden dönerse annesinden doğmuş gibi günahsız döner. Evet değerli Müslümanlar, bir kimsenin dağlar kadar günahları olursa ve helal parayla ihlaslı bir şekilde hacca gider, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emrettiği şekilde haccını yaparsa ve bu süre içerisinde büyük günaha düşmeden, cinsel ilişkiye girmeden geri dönerse bütün o günahlar silinir. Ancak burada muhakkak ki dikkat edilmesi gereken bir husus var. Bütün günahları derken büyük olsun, küçük olsun bütün günahları silinir. Ancak kazası varsa, yani Allah'ın hakkı varsa veyahut kul hakkı varsa o silinmez. Yani bir kimse kaza namazı varsa, kaza orucu varsa ve hacca giderse o kazalar silinmez. Şimdi namazı kılmamış olan bir kimse hem büyük günaha düşmüş olur hem de o namaz boynunda kalır. Şartlar içe, anlatmış olduğum şartlar içerisinde hacca giderse o günah silinir ama kazalar silinmez. Aynı şekilde oruç, aynı şekilde başka farz olan ibadetlerini getirmediyse büyük günaha düşmüş olur ve boynunda kalır. Hacca giderse günah silinir ama boynundaki silinmez. Kul hakkı da aynı şekilde. Bir kimse bir Müslümanın parasını çaldıysa veyahut ona zulmettiyse daha sonra hacca giderse günah silinir ama kul hakkı silinmez. O parasını çalmış olduğu kişiye gider, ya parasını geri verir ya da hakkını helal ettirir. Bu şekilde tamamen temizlenmiş olur. Bazı kişiler iddia ettikleri gibi değildir. Haşa bazı kişiler derler ki kişi hacca giderse bütün kazaları ve kul hakkı gider. Bu kesinlikle doğru değildir değerli Müslümanlar. Bu bizim dinimizde yeri yok. Günahlar silinir ama kul hakkı ve Allah hakkı kesinlikle silinmez. Bu özelliği Allahu Teala hacca vermiştir. Yani büyük günahların silinmesine sebep olur. Namazda, oruçta ise bu özelliği yok. Namaz, oruç gibi ibadetleri yerine getirirken küçük günahların silinmesine sebep olur. Ama büyük günahların silinmesi, bu özelliği Allahu Teala hacca vermiştir.
Allahu Teala hepimize en kısa zamanda hacca helal parayla gitmeyi, ihlaslı bir şekilde gitmeyi nasip etsin. Vallahu subhanahu ve teala a'lem ve ahkem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.